Dün majör Avrupa ve Amerika endeksleri İngiltere F T S E yüz hariç günü alımlarla kapattı. Amerika tarafında işlem hacimleri son otuz günlük ortalamanın yüzde üç ila yüzde on sekiz altında gerçekleşti. Russell iki bin endeksi yüzde sıfır nokta ikinin üzerinde değer kaybıyla günü sonlandırırken, Volatilite endeksi ise Amerika kapanışıyla yüzde iki nokta sekiz değer kaybıyla on beş nokta altmış birden işlem görüyor. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden dördü değer kaybetti. Enerji yüzde sıfır nokta kırk dokuz ve sanayi yüzde sıfır nokta yirmi üç ile en fazla değer kaybeden sektörler oldu. Sağlık yüzde sıfır nokta yetmiş yedi, B T yüzde sıfır nokta elli dokuz değer kazandı. Endekste yer alan hisselerin yüzde kırk altısı günü değer kazanımlarıyla noktaladı. Ekonomik veri açıklamalarında Temmuz ayı üfe verisi Amerika'da beklenti olan yüzde sıfır nokta altının üzerinde bir önceki dönemle aynı olarak yüzde bir, çekirdek üfede yüzde sıfır nokta beş beklentisini aşarak yine bir önceki veriyle aynı yüzde bir olarak açıklandı. Haftalık işsizlik başvuruları verisi ise beklentiyle paralel üç yüz yetmiş beş bin olarak açıklandı. Önceki hafta verisi ise üç yüz seksen beş binden üç yüz seksen yedi bin seviyesine revize edildi. Devam eden başvurularsa beklenti olan iki bin dokuz yüzün altında iki bin sekiz yüz altmış altı olarak açıklandı. Önceki veri iki bin dokuz yüz otuz seviyesinden iki bin dokuz yüz seksen seviyesine çekildi. Avrupa tarafında İngiltere ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi çeyreklik bazda beklenti olan yüzde dört nokta sekizde paralel açıklandı. Yıllık bazda büyüme yüzde yirmi iki nokta bir beklentisini aşarak yüzde yirmi iki nokta iki olarak açıklandı. Önceki veri eksi yüzde altı nokta birdi. İngiltere sanayi üretim verisi Haziran ayında yüzde sıfır nokta üç beklentisinin altında yüzde sıfır nokta yedi daraldı. Önceki veri de yüzde sıfır nokta sekizden yüzde sıfır nokta altıya geriledi. İmalat üretimi verisi de yüzde sıfır nokta dört beklentisinin altında yüzde sıfır nokta iki olarak açıklandı. Önceki veri ise eksi yüzde sıfır nokta birden yüzde sıfır nokta bire doğru revizyon gördü. DAX endeksi yüzde sıfır nokta yedi primle pozitif alanda günü sonlandırdı. on sektörden sadece ikisi değer kaybı yaşadı. Zorunlu tüketimdeki düşüş yüzde bir nokta altı seviyesinde olurken altyapı ise yüzde sıfır nokta dört değer kaybıyla karşılaştı. İletişim hizmetleri yüzde iki nokta sekiz, sağlık yüzde bir nokta üç, B T yüzde bir nokta iki ve sanayi yüzde sıfır nokta dokuz değer kazandı. Endekste yer alan hisselerin yüzde yetmişi primlendi. Bugün veri takviminde Amerika Ağustos ayı Michigan Üniversitesi Sentiment verisi ve Temmuz ayı ithalat fiyat endeksi takip edilecek. Avrupa tarafında ise yatırımcıların kulağı Fransa Temmuz ayı tüfe verisinde olacak. Amerika enflasyon verisinin ardından çarşamba günü dolar endeksinde görülen düşüş dün yerini yatay seyre bıraktı. Gün içi en düşük doksan iki seksen beş seviyesini gören endeks, kapanış öncesinde yaklaşık yüzde sıfır nokta sıfır sekiz yükselişle doksan üç puan seviyesinde yatay seyrediyor. Dar bantta hareket eden euro dolar paritesi de kapanış öncesinde yaklaşık yüzde sıfır nokta sıfır dört düşüşle bir on yedi otuz beş seviyesine yakın yatay fiyatlanıyor. Paritede gün içi görülen en düşük seviye bir on yedi yirmi dört olurken en yüksek bir on yedi kırk sekiz seviyesi test edildi. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisinin ardından hızlı şekilde gerileyen altın, enflasyon verisinden bulduğu destekle bin yedi yüz elli dolar seviyesinin üzerine çıktı. Gün içi en yüksek bin yedi yüz elli sekiz nokta yirmi iki dolar seviyesini test eden altın, kapanış öncesinde yaklaşık yüzde sıfır nokta sıfır dokuz primle bin yedi yüz elli üç nokta yirmi dolar seviyesine yakın fiyatlanıyor.
I E A tarafından dün yayınlanan rapora göre kurum artan virüs vakaları nedeniyle petrol talebinde beklentisini aşağı yönlü revize etti. Günlük altı yüz bin varillik aşağı yönlü revizyonla birlikte talep açısından en zayıf dönem olarak iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyreği öngörülüyor. OPEC petrol üretiminin Temmuz ayında günlük yedi yüz yirmi bin varil artmış olması da petrol fiyatlarını baskılıyor. Dün tahvil piyasasında yatay seyir hakimdi. Tarım dışı istihdam verisinin ardından yükselişini sürdüren Amerikan on yıllık kıymet getirisi, çarşamba günü açıklanan enflasyon verisinin ardından gerilemişti. Dünse satıcılı seyrin devam etmesiyle birlikte on yıllık kıymetin getirisi sıfır nokta yedi baz puan artışla yüzde bir nokta otuz altı seviyesinde oluştu. Benzer vadeli Almanya kıymetinde ise getiri sıfır nokta beş baz puan artış gösterdi. Yurt içinde ise Merkez Bankası toplantısı ön plandaydı. Piyasa beklentisi doğrultusunda karar alan kurul, faiz değişikliği gerçekleştirmedi. Türkiye'de beş yıllık C D S dokuz nokta yedi baz puan düşüşle üç yüz seksen sekiz nokta otuz puan seviyesinde günü tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.